Tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Toprak T V'ye, Toprağın Sesi'ne hoş geldiniz. Profesör Doktor Sayın Doğan Yaşar'la birlikte e, önümüzdeki aslında yirmi otuz yılı konuşuyoruz. Ama tabii anlayabilene de çok güzel mesajlar var programımızın içerisinde. Efendim, su zaten az. Zaten verimli kullanamıyoruz. Olan suyu da kötü kullanıyoruz, sürekli kirletiyoruz. Reklamlardan önce söylemiştik. E, bunun suçunu hiçbir yerde aramaya gerek yok. Siz özellikle tabii, e, tabii Türkiye'nin e, her yerine hakimsiniz ama e, önemli tarım alanlarımızı özellikle Ege bölgesindekileri çok yakından takip ediyorsunuz. İsterseniz oralardan örnek vererek e, bu konudaki halimizi bir anlatabilir misiniz efendim?
Şimdi aslında en büyük sorunlardan bir tanesi e, sudan daha ziyade kirlilik. Kirlilik had safhalara çıkmış durumda.
Hı hı. Evet.
E, ben hep şunu öneririm. Arıtma tesislerinin e, enerjide sübvanse edilsin. Çünkü Türkiye'de enerji çok pahalı.
Hı hı.
Sübvanse edilsin. Çünkü e, baktığınız zaman bütün nehirlerde inanılmaz e, bir ağır metal kirliliği var. Yani sanayiler arıtmadan suyu kanallara bırakıyorlar.
Hı hı.
Benim de, ben de e, Deniz Sarayköylüyüm ben.
Evet.
Benim köyümden de bir kanal geçer ve su simsiyah. Yani denizin sanayi atığı aynen bize geliyor yani. Ve bunlarla bir sulama yapıldığı zaman, ki ben tavsiye etmem, ben kendi köylülerime tavsiye etmem. beş altı yıl sonra o topraklarda hiçbir şey çıkmaz, bitmez. Mümkün değil.
beş on sene sonra.
beş on sonra, çünkü ağır metal, yani görüyorsunuz zaten simsiyah.
Evet.
Bizim öncelikli olarak yapmamız gereken şey, biz bırakalım şu iklimlerle falan uğraşmayı da önce şu suyu bir temiz tutalım. Tarlamız suyla suları.
O zaman arıtma tesislerinin desteklenmesi mi gerekir?
Evet, sübvanse edilsin.
Sübvansiyon.
Edilsin sübvansı. Yani ne kadardır bunun enerji parası bilemiyorum. Hani yılda atıyorum ben, yüz milyon lira, iki yüz milyon lira ama o tarım alanlarının değeri çok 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 büyük paralar. Ve daha e, yaşam devam ediyor yani.
Ona bir değer biçemezsiniz zaten. Arsa değil ki metrekaresi şu kadar tabii.
Evet, de, de, evet de, değeri zaten yani dediğiniz gibi değer biçemezsiniz.
Yani evet.
Yani süre de yok. Bu, bu neden bizim mümkün olduğunca öncelikle bizim şu kirlilikten bir kurtulmamız lazım. Ama bu kirlilik Türkiye'nin artık genel problemi. İşte Kızılırmak geçenlerde daha bu hafta içinde vardı. E, basın yazıyordu işte kokuyor, ediyor, şu oluyor, bu oluyor.
Evet, evet.
E, Gediz zaten bizim Küçük Menderes, Büyük Menderes ciddi anlamda kirli bu, bu bütün bu alanlar.
Menderes.
Yani bizim bütün bu alanları öncelikle kesinlikle ve kesinlikle arıtma tesislerini sübvanse edip, sübvanse edilsin. Yani çözüm bu.
Çözüm bu. Ne, ne, e, ne güzel kısaca da söylediniz.
Eğer e, şeyse de, yani ben sübvanse edemiyorum dedesi, o zaman da bunu kirleten fabrika kapatılacak. Bu, bu, bu kadar basit. Ya kapatacaksınız fabrikayı ya sübvanse edeceksiniz.
Ya da
Ben sübvanse ediyorum çünkü hakikaten Türkiye'de enerji çok çok pahalı. İnanılmaz pahalı bir şey olay. Veya yüzde ellisini, yüzde yetmişini sübvanse edin ama bir şekilde çalıştırtın yani.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle çalıştığın şeyler. Yani bizim İzmir Körfezi de mesela hala daha on on iki yıldan beri e, arıtma tesisleri falan kuruldu edildi ama hala da derelerden pis su geliyor.
Evet.
Yani hala geliyor. Yani kirlilik bizim baş belamız.
Önce ondan bir kurtulmamız lazım bizim.
Bir başka tehdit de şu olabilir mi hocam? Şimdi e, bir yılını hatırlamıyorum ama biz hani topraklarımızı koruyacağız, tarım topraklarımızı diye bir kanun çıkardık. Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu tam adıyla.
Evet.
E, her e, ilde toprak koruma kurulları oluşturuldu. Yapısına baktığınız zaman evet her kesimin, her sektörün ciddi bir e, temsil kabiliyeti de olan bir e, yapıydı bu. Özellikle biz birinci sınıf ve ikinci sınıf tarım arazilerimizi hani koruyalım, yapılaşmaya müsaade etmeyelim dedik. Ama ardından e, tırnak içerisinde kamu yararı e, ifadesiyle, ki o ifadenin içerisine her şeyi sokabilirsiniz. Çünkü e, bir yerde bir benzin istasyonu yapılması gerekiyorsa ve örneğin yüz kilometrelik mesafede bir benzin istasyonu yok ise o bile kamu yararının içine koyulabilir.
Yok.
Çok rahat bir şekilde. Hani e, hastaneyi falan geçtim. E, sonra kamu yararı ilkesiyle biz e, belli e, arazilerimizi maalesef imara açtık. Şimdi her yerde e, konutlar e, yükselmeye başladı. Bunu biz bir tehdit olarak e, algılar mısınız? Hani iklimden ilk önce bir de buna bakalım der misiniz? E, aynı suyun temizliği gibi.
Evet, şimdi e, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bir spotu dönüyor son dört beş aydan beri televizyonlarda.
Evet, evet.
Diyorlar ki işte tarım alanlarını inşaat yapmayalım, yaptırmayalım.
Hı hı.
Şimdi e, çok güzel bir şey bu. Ama bunun tek bir kanunda bunu yapılabilir bu. Yani hükümet bunu söylüyor. Yani o spotları döndüren bakanlık, yani hükümet, yani merkezi hükümet.
Ben şimdi şunu anladım. Çok özür diliyorum kıymetli hocam. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bir sürü emek vermiş, masraf etmiş, o kamu spotunu yaptırmış ve yayınlatıyor. Bunu yayınlatıyorsa ben şöyle düşünürüm. Demek ki böyle bir sorun var ve bakanlık bunun olmaması gerektiğini düşündüğü için, çünkü oradaki ifadeler diyor ki dediğiniz gibi yaptırmayalım diyor.
Evet.
Demek ki yapılıyor diyorum ben de.
Evet.
Evet.
Özellikle e, şimdi dünyanın e, Ege bölgesi dünyada Herodot'un tanımıyla yaşanası e, en güzel yerdir. Yani Herodot tanımıyla.
Evet.
E, tarımsal alanlar olarak dünyanın en önemli tarım alanları, en zengin tarım alanları buralardır.
Hı hı.
Yani e, on on iki bin tür vardır, bitki türü <laughs> vardır yani düşünün yani muhteşemdir o alanlar böyle. Ve bu alanlar şimdi Aydın, Aydın muhteşem bir yerdir Aydın. Ve Aydın ovaları tamamen artık inşaata e, teslim edilmiş durumda. Ben her ay oradan geçerim.
Şimdi bakın Sayın Hocam, şehir merkezindeki kıyıda köşede kalmış, e, daha önce tarım yapılan alanlardan demiyorsunuz. Bakın ovaları diyorsunuz.
Değil değil. Ova, ovanın içinde şeyler, ovanın içine geldiler şimdi. Hmm. Tamamen ovanın içine e, de yer, yerleşiyorlar. E, deniz de aynı şekilde, denizde ben, benim köyüm de aynı şekilde.
Bildim ben
Yani artık tarlalara evler başlandı yapılmaya yavaş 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 yavaş. En önemli tarım alanları bunlar. Bunlar sıradan tarım alanı değil.
Bunlar hani böyle amiyane tabi adam eksiz adam çıkacak şeyler, tarım alanları bunlar.
O kadar mümbit topraklar diyor.
Muh-, muhteşem tarım alanları. Şimdi bin dokuz yüz elli sekiz yılında İzmir'e, gene bizim İzmir'den ben bir örnek vereyim, bir Alman geliyor. Bu Alman Botman isminde bir araştırıcı geliyor. elli sekiz, bin dokuz yüz elli sekizde adam diyor ki, ya diyor yanlış diyor kentleşiyorsunuz, yerleşim yer yanlış yapıyorsunuz diyor. Ovalara diyor ev yaptırmayın diyor. Sakın ha diyor dağlara diyor çıkın diyor.
Dağlara. Yamaç.
Ovaları rahat bırakın diyor. Bizim İzmir dediğimiz yer Türkiye'nin tarım başkentidir her yönüyle. Şimdi artık kaybediyoruz yavaş yavaş. Mesela Bornova muhteşemdir. Bammis falan dünyaca meşhurdur bunlar. İşte Balçova'sı, Buca'nın üzümleri muhteşem ve şu anda hiçbir şey yok tarım alanı. Her şey bina oldu. Yani bin dokuz yüz elli sekiz yılında adamın bize Al-, Alman'ın e, uyardığı ve şöyle diyor, torbalı bir ödeme şey yapın diyor şeylerinizi, e, sanayilerinizi diyor. Bu tarafı hiçbir şekilde yerleşim yerlerini yukarılara doğru yapın diyor ve oraları rahat bırakın diyor.
Mümkün. E tabii.
Çünkü Avrupalı e, toprağı biliyor, ne olduğunu biliyor. Çünkü yıllar boyu, binlerce yıldan beri onun için savaş veriyor adamlar. Düşün o Vikingler, o şeyler, Almanlar, Anglo-Saksonlar birbirleri hep savaş halindedir bütün bunlar. Tarihe baktığın zaman Avrupa tarihine. Hepsinin derdi topraktır, tarımdır. Ama Anadolu o kadar muhteşem güzel bir yer ki bizim Anadolu'muz. Dünyada işte bugün kırk bin tane antik kent var Anadolu'da. Yani bütün dünyada yaşam hep olmuş. Onun için diyor Herodot, dünyada en yaşanısı yer bir tanesi burası.
Evet. Yerlerde Ege bölgesi.
Ve biz bu alanlara, tarım alanlarını tamamen inşaata teslim ediyoruz şimdi yavaş yavaş.
Bir de hocam çok konumuzla doğrudan ilgisi yok ama yine hatırlıyorum ama ismini değil, kıymetli bir akademisyenimiz söylemişti. Bir deprem kuşağındayız. Ege bölgesi de öyle, tüm Türkiye olduğu gibi.
Evet.
Ovada ev yaparsanız depremde ölürsünüz. Dağlara, yamaçlara yaparsanız hiçbir şey olmaz. Niye eski yerleşimlerin hepsi dağ yamaçlarında? Bir bunu yani onlar düşünmüş, biz düşünemiyoruz.
Ya, eski yerleşimciler hep tepelerdir.
Hep tepelerde.
Hem savunma amaçlı hem ovaları rahat bırakma, tarım üretimi amaçlıdır onlar şeyler.
Tabii. Hı hı.
Ama biz şu anda e, tam tersi, e, örneğin iki bin dokuzda mıydı o bir seller oldu doğuda, e, işte hatırlayamıyorum, yirmi üç kişi falan öldü mesela. Nedeni şu, tepedeki yerleşim yerine vadiye indiriyorlar, aşağı indiriyorlar, sel geliyor götürüyor hepsini yani.
İşte
Yani neden o eski yerleşim yeri tepede de sen onu niye indiriyorsun aşağı yani?
bilmiyorum.
Aşağı yani bu son derece hakikaten gerçekten e, ciddi olarak tarım alanlarına Gediz, Menderesler, küçük ve büyük Menderesler, bu alanları kesinlikle çivi çakılmaması lazım. Ve Gıda ve Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı aslında bir önce burada önlem alması lazım. Çok basit kanunlarla çizerek şu alanın içinde ev yapılmayacak deyip bitirmesi lazım.
Hı hı. Bitti.
Yani inşaatı yapıyor.
Yani kamu yararı, onun yararı, bunun yararı yok yani.
Hayır, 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 hayır. Dünyada yapamazsınız. Bakın dünyada tarım alanı hiç çivi çakamazsınız.
Evet.
Tarım alanı tarım alanıdır.
Ee, hocam bir e, yine basında çıkan e, size ait ise tabii ki cümleleriniz var. Onları bir okuyup biraz yorumlamanızı isteyeceğim. Çünkü çok ciddi bir uyarı. Diyorsunuz ki biz henüz altmışlı yıllardan beri uzun süreli gerçek kuraklık yaşamadık.
Ancak iki bin yirmilerden sonra ciddi, bu kelimeler önemli, o yüzden üstüne basa basa söylüyorum, ciddi bir kurak dönem geliyor. Şimdi eyvah mı diyeceğiz? Bunun altını biraz dolduralım.
Şimdi son dedik ki bin yılda, son elli yılda, son bin yılın en güzel çağların dönemlerini yaşadık biz. En bol yağışlı. Ama iki bin yirmiden sonra e, ciddi bir mini soğuma bekliyoruz.
Hı hı.
Yani bir mini kuraklık bekliyoruz ciddi olarak.
Hı hı.
Ve bu, bütün dünya bekliyor artık bunu. Hatta Hillary Clinton, bir önceki A B D Dışişleri Bakanı e, söyledi bunu iki bin on ikide sanırım. E, dedi ki dünyada su savaşları çıkabilir iki bin yirmi üçten sonra.
Evet. E bir şey de kalmadı yani sonuçta.
Savaşları kalmadı.
Yani.
E, bunu Rusya Dışişleri Bakanı söyledi aynı günlerde. Dünyada su savaşları iki bin yirmi iki yirmi üçten sonra su savaşları çıkabilir diye.
Evet. Evet.
Çünkü e, soğuma demek susuzluk demektir. Yani sıcaklığın düşmesi buharlaşmanın azalması demektir ve yağışların azalması demektir.
Ve azalması demektir.
Bu son derece basit bir şey bu.
Yok işte su bu kadar.
Ve iki tane büyük devletin Dışişleri Bakanları ikisi de aynı cümleleri sarf etti. Ve yine e, iki bin dörtlü yıllarda e, gene yabancı basında, böyle Financial Times'ta falan bu şeyle ilgili iki bin yirmiden sonra gelecek olan soğuk dönemle ilgili ciddi bilgiler çıktı. Örneğin Finlandiya mesela e, nükleer santral yaptı ve nükleer santral yapma nedeniyle şeye bağladı adam e, doğrudan. iki bin yirmiden sonra gelecek olan so-, e, soğuma döneminde bizim barajlarımız buz tutabilir ki biz elektrik enerjisi barajlarını sağlıyoruz. E, biz elektrik enerjisiz kal-, kalacağımız için de biz şey yaptırıyoruz dedi, e, nükleer yaptırıyoruz dedi ve yaptırdı zaten iki bin üç yılında falan başladılar ve bitirdi adamlar şeyi.
Hı hı. Hı hı.
Nükleer santral şeylerini, e, olaylarını bitirdiler. Yani bütün dünya bu, bu dönemi biliyor zaten. Yani bizler doksandan beri söylüyoruz iki bin yirmiden sonra ters yani bir, bir şeylik olacak ama eğer biz bu döneme gerçekten hazırlıklı girersek biz çok büyük avantajlıyız. Biz Anadolu'yuz. Üretimin olduğu yeriz biz. Buzullar belki şeye, orta şeye kadar gelecektir, Avrupa'ya kadar gelecektir, İngiltere'nin kuzeyini dahi buz kaplayabilecektir. Bütün oralar tarım bitecektir. Biz de devam edecektir. Üretim şey verimlilik düşecektir ama bize devam edecektir.
Bitecektir.
Bakın ya o kadar büyük avantajlı bir şeyiz ki biz yani. Ve aynı şekilde denizlerimiz, özellikle Ege Denizi balık çiftlikleri için çok ideal denizlerdir bunlar. Çok güzel denizlerdir. Yani şu anda e, dokuz Eylül Üniversitesi e, Deniz Bilimleri Enstitüsü'nün çok güzel bir çalışması var şu anda. Tarım Bakanlığı adına yapılıyor.
Hı hı.
Ege Denizi'ndeki balık çiftlikleriyle ilgili. Yani e, nereye nasıl bir şey kurulması lazım? Çünkü protein açığı çıkacak bizde ciddi olarak.
Evet.
Onu oradan kapatabiliriz ve satabiliriz de. Zaten bizim şu anda satabildiğimiz tek canlı şey e, hayvan balık zaten.
Yani avantaja çevirebiliriz bu süreci diyorsunuz ama bunun için de çok ciddi bir planlamanın yapılması.
Evet, muhteşem bir
Yani bilimsel, evet, takımlar kurulu.
takımlar kurulacak. Evet, takımlar kurulacak.
Evet.
Takımlar kurulacak. E, bütün Anadolu'da yirmi altı havzamız var. Hangi havzada hangi tür ürün yetiştirilecek e, ve her üründe biliyorsunuz yani bir sürü şey var. E, kurakta yetişeni var, az suda, çok suda bir sürü şey, şey türleri var.
Tabii, tabii, tabii.
Onlar da hesaplanacak. Yani önceden hesaplandıktan sonra bütün o yirmi altı havuzda ne ekileceği, ne biçileceği, bu dönemde dünyada olası neler ekilip biçileceği, bütün bunlar yapıldıktan sonra e, sizin önünüzü açın.
Onlara uygun ürün deseni destekleme mekanizmalarıyla birlikte üreticinin yönlendirilmesi e, bitti.
Ya ben hep <laughs> bitti. Mesela ben hep Hollanda örnek veririm. Hollanda dediğiniz şey ülke ufacık avuç içi kadar bir ülke Allah aşkına.
Hı hı.
altmış milyar dolar adam yılda şeyi var. Tarım ihracatı var ya. Yani bir ot yetişiyor bir de gül yetişiyor ya.
Başka yok işte bu kadar.
Başka bir şey yok. Tarım şeyden hayvancılık tarımında adam altmış milyar dolar para kazanıyor yani.
Öyle. Bir de hocam e, biraz daha böyle e, uyarıcı olması için e, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz doksan ve iki bin sekizdeki kuraklıkları sizin ifadenizle hafif kuraklık olarak değerlendirdik.
Uyarıcı kuraklık diyorum ben onlara.
Onlar hafif, onlar geçici.
Evet.
Bu iki bin yirmi ikili yıllardan sonra ciddi diyorsunuz.
Biraz ciddi. Evet ciddi.
Evet, evet. Buna göre e, önlem alınması.
Biraz, ve bizim burada tek başvurabileceğimiz yer yeraltı suları.
Hı hı.
Yani bu neden diyoruz ki bu dönemde yeraltı sularını hemen denetim altına almalıyız. Bütün dünyada yeraltı suları kuyu açtığınız zaman siz en üst akiferden su alabilirsiniz. Aşağısı devlete aittir.
Hı hı.
Bu soğuk dönemlere aittir. Kuraklık dönemlerine aittir. Çünkü kurak dönemde başvurabileceğiniz tek yer sizin yeraltı sularıdır.
Evet.
Orası, siz orayı da şimdiden kurutursanız ki biz onu yapıyoruz, kurutuyoruz. Örneğin Konya Ovası'nı kuruttuk.
Evet.
Koskoca Konya Ovası'nı kuruttuk yani. Yanlış denen buğdaydan geçtik şeker pancarına. Önce birinci akiferi bir kuruttuk, yüz metrelerdeydi. Sonra ikinciye indik, iki yüz metre onu kuruttuk.
Hı
Sonra üç yüzdekini kuruttuk.
hı.
Sonra e, tuz giyen tuzlu suları şeye basmaya başladı. Akiferlere basmaya başladı.
Evet, evet, evet.
E, tarım mahvetti. Yani bizim e, özellikle yeraltı sularını, yeraltı yani kuyuları bir an önce ama önlem altına almamız lazım.
Hı hı.
Gerçi şimdi hükümetin yaptığı bir şeyler var. <clears throat> Yani almaya çalışıyor. Ama bir türlü olmuyor.
Evet.
Yani bir türlü ol, olmuyor.
Tam rayına girmedi diyorsunuz.
iki bin on ikideydi galiba bütün kuyular sayılacaktı, şeyler yapılacaktı. Olmadı. Hala iki bin on dört oldu. Hala olmadı.
Anladım.
O, olamıyor.
Ee, şimdi gelişmiş ülkeler e, sizin e, söylediğiniz özellikle e, son dönemde e, bütün bu bilimsel gerçekleri göz önüne alarak e, ve muazzam bütçeler de ortaya koyarak yine bilimin ışığında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar teknik anlamda. Bunu bir kenara bırakalım. Ama aynı gelişmiş ülkelerin bir bölümü, hepsi değil tabii ki, bir başka çalışmanın da içerisine girmiş. O da şu, e, ikinci veya üçüncü dünya ülkeleri dediğimiz, mesela Afrika kıtasında yoğunlaşan e, ülkelerden toprak kiralamak, satın almak.
Hmm.
Oradaki insanları kendi topraklarının kölesi haline getirmek, oradan üretilen katma değerin belki milyonda birini o ülkede bırakıp e, geri kalan hepsini de hem kendi gıda güvenliğini sağlamak hem de belki ekonomik gelir olarak e, kendi hanesine e, yazmak. Bir yandan da bu, bunu yapıyorlar. Şimdi Bir ülke kendi vatandaşlarının geleceğini düşünüyor noktasından bakarsanız eğer ve acımasızsanız, ki dünya acımasız, doğru bir yol.
Tabii.
Doğru bir yol diye düşünebilirsiniz. Ama diyeyim, amadan sonrasını size bırakayım hocam.
Şimdi e, Çin'in de Ukrayna'da aldığı çok büyük alanlar vardı.
Evet.
Kiralık topraklar vardı. Biz bizlerin de var şeyde, Sudan'da falan var galiba yani. Af- şey Afrika'da, Sudan'da falan bizler de aldık.
Var var evet, Sudan'da aldık. Ha?
Şimdi bu to, to, to-
Ama yani bu kapitalist Türkiye dünyayı kuşatıyor noktasında değil bu.
yok hayır hayır hayır, hayır değil değil.
Ama Amerika'nın yaptıklarını biliyoruz. Çin'in yaptığı, evet.
E, Zaten siz ne kadar alırsanız alın e, patron gene onlar zaten. Yani onların e, şey olmadan, izni olmadan adı, adı- adım atamazsınız.
Yani evet. Yapamazsınız.
Yani şimdi e, örneğin e, Sudanlı bir arkadaşım vardı, işte o konuda konuşurken ya dedi e, İngilizler yani sömürge e, şey İngiliz sömürgesi yani İngilizler coğrafya kitaplarına bir cümle koymuşlar Sudan'da.
Hı hı.
Sudan tarım yapılamaz. Cümle bu. Ve dedi biz çok uzun yıllar dedi Sudan'da tarım yapılamayacağını e, biliyorduk dedi.
Hı hı.
Halbuki Sudan Afrika'nın üçte birini doyuracak kadar potansiyel sahip olan bir ülke.
Şimdi bakın, tarım yapılamaz dediğimiz ülke Afrika'nın üçte birini doyuruyor.
Üçte birini de evet ama bilinçaltında öyle bir işliyor ki şey e, kapitalist ülkeler böyle o kadar şey işliyor ki yani siz onu artık bir daha hiç aklınıza bile gelmiyor.
Hı hı.
Tarım yapılamıyor. Burada bir bitti diyorsunuz.
Ne yapalım artık? Verelim toprağa gitsin.
Ne yapalım? Evet, e, evet. O, o anlama şey geliyor yani.
Ha, ona geliyor. Başka neye gelecek?
O, ona geliyor. Yani e, dünyada e, şu anda e, tarım bizden de satın aldılar. Güneydoğu'dan da bayağı topraklar alınıyor sanırım. Yani ben bir ara konuşmalarda <clears throat> onu duymuştum yani.
Hı hı.
Bizim bizden de satın alıyorlar şeyler. Hatta bizim çok pahalıymış galiba bizim topraklarımız. Sudan falan dediler çok ucuz.
Evet, aynen öyle. Evet.
Sudan falan dediler çok ucuz.
Ya bir ülke başka bir ülkede e, tarım yaptırabilir. Buna hiç kimsenin itirazı olamaz. E, hele bu dünyada. Ama bu hani e, gıda güvenliği için, ama bu e, hani o ülkeyi sömürge haline getirecek noktalara e, ulaşırsa orada e, hani e, gıda güvenliği ikinci plana düşmeli bir ülke için bence.
Tabii kendi gıda güvenliği için
Ne dersiniz?
e, gıda güvenliği açısından e, uzun vadede el koyacaklardır. Hani belki Ukrayna'ya
Bu böyle gidecek mi bu süreç hocam?
gidecek artık.
Gidecek.
Gidecek artık e, yani kapitalizm bu sistemde e, uyacaksınız. Siz de uymak zorundasınız.
Ya Türkiye bu yola girer mi? Girmeli mi?
Girdi zaten. Biz zaten girdik.
Girdi zaten ama yani.
Biz zaten şeye girdik, sisteme girdik ama burada e, özellikle su konusunda e, örneğin e, bizde hep suyun özelleştirilmesi olayları vardır. E, biz çok ciddi para veriyoruz biz sulara.
Hı hı.
İnanılmaz paralar veriyoruz mesela. Dünyada yaklaşık bir nokta iki trilyon dolar gibi bir sudan, e, özelleştirilen sudan kazanılan para vardır.
Hı hı.
E, petrolün üçte biri. Hiç farkında değiliz. Mesela biz de İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da artık herkes damacana su içiyor.
Evet.
Yani çok büyük çoğunluğu. Onların hepsi para. Muhteşem para hem de yani. Ve biz de bir ve e, yine tarımdan konuşalım mesela.
Büyük bir ticaret. Tabii.
Örneğin e, denizde mesela dönüm başı sanırım altmış lira falandı galiba en son şey e, istenilen para ve garantisi de yok.
Hı hı.
Yani siz diyelim ki pamuk ektiniz, pirinç sulamayı yaptınız güzel. İkinci de su kalmadı. E, bir şey yapamıyorsunuz.
Bitti.
Bitti.
Evet.
Onun bir garantisi bir şey de yok. Yani su olayında e, yani özellikle su olayını e, yani yabancı ülkelerde olsun, bizde olsun e, yani yapılması gereken artık yapmak zorundayız.
Doğru.
Yani
Hocam detay gibi gelebilir, hani bu kadar olaylara küresel ölçekten baktıktan sonra hani e, pat diye çok spesifik bir konuya geçeceğim. Kusura bakmayın ama çok ilgimi çekti bu. E, yine basında çıkan açıklamalarınızdan hareketle gideceğim tabii ki. E, biz hep yenilenebilir enerji kaynaklarının e, tarımda ve diğer sektörlerde kullanımını teşvik edici yayınlar yapıyoruz ve yeri geldiği zaman da bu mesajları hem konuklarımızdan alıyoruz hem de dilimiz döndüğünce biz veriyoruz. Jeotermal enerji de bunlardan bir tanesi. Özellikle örtü altı tarımında ne kadar maliyetleri düşürdüğünü, verimli olduğunu benden çok daha iyi biliyorsunuz. Ama diyorsunuz ki bu jeotermal kuyular neredeyse her yerde açılıyor ve buralardan çıkan borlu sular da tarım alanlarını yok ediyor. Ben e, tabii benim eksikliğimdir muhakkak, böyle bir e, cümleyi ilk defa okudum. Bunu da bir iki dakika açmanızı rica edeceğim efendim.
şimdi e, özellikle bizim Menderes e, ovalarında ciddi jeotermal kaynaklar var. Bizim e, İzmir, Aydın, e, İzmir Denizli arasında.
Hı hı.
Şimdi bazı e, şirketler işi yapılması gerektiği gibi yapıyor. Yani enerji alıyor, suyu tekrar basıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aşağıya aldığı akifere basıyor.
Hı hı.
Yeniden bir şey.
Tekrar.
Suyu dışarı vermiyor.
Hı hı.
Ama bazı e, şirketler var. Yani görüyorum çünkü. Çünkü yolda geçerken böyle e, suyun geçtiği yeri görüyorsunuz derelerden böyle. İnanılmaz sıcak olduğu için buhar.
Hı hı.
Resmen buhar. İşte o sular, içinde bor var onların. O sular tarım alanları perişan ediyor. Yani ciddi bir, bir zeytinde falan bir ciddi bir düşüş olduğunu görüyorum ben. TÜİK'ten aldığım verilerde böyle bir tuhaflık var ve verimli olan, yani eskiden beş ağaçta bir tanesi meyve vermiyorken şu anda beş ağaçta iki tanesi, üç tanesi vermiyor.
Hı hı.
Yani ciddi bir sorun var orada. Belki ondan değildir ama ben ondan olduğunu düşünüyorum. Yani o alanlarda bir sorun var.
Hı hı.
Bu da yani jeotermal tabii en güzel enerji. Tertemiz enerji ama yapılması gerektiği gibi yapalım. Suyunu alalım, enerjisini alalım, tekrar basalım.
Tekrar basalım.
Tarım alanı kesinlikle vermeyelim. Tarım alanı kesinlikle.
O zaman burada bir denetim mekanizmasının eksik, yani işin doğrusu oysa eksik o zaman.
Eksik. Eksik. Yani eksik.
Eksik.
Ben ben dediğim gibi sık sık geçtiğim bir yoldur o benim. Her ay geçerim ben o yoldan ve orada e, suyu direkt şeylere, derelere veriyorlar böyle buharları görüyorum ben zaten.
Hı hı.
Yani zaman zaman sis gibi olur böyle. Bayağı şey kaplar. Ve o tarımı etkiliyor doğrudan yani.
Buharkent var oralarda. Ben de oralardan geç.
Buharkent denizle yakın. Evet, Buharkent.
Evet, oraları hatırlarım.
Mesela oradaki şey iyidir.
Hı, iyi midir?
Oradaki iyidir. Mesela o, onlar şeye veriyorlar.
Direkt yani döndürüyorlar yani şeylere vermiyorlar.
Hı hı. Ya bunun bilimsel doğru yöntemi var.
Var. O yok.
Uygulayan büyüklü küçüklü firmalar, şirketlerimiz var.
Biraz şey olduğu için e, maliyet, enerji giriyor gene içeri.
Evet.
Enerji olduğu için yapmıyorlar. Yani bizim özellikle e, bir de Türkiye'nin en önemli yerleri bunlar. Tarım alanları.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin değil, dünyanın. Mesela İzmir Aydın Demiryolu yapılmıştır bin sekiz yüz yetmiş üç yılında, biliyor musunuz?
bin sekiz yüz yetmiş İzmir Aydın, evet.
Evet. Daha yeni demiryolu dünyada varken ilk demiryolu bir tanesi İzmir Aydın'dır. O Aydın'ın tarım ürünlerini, pamuk, özellikle pamuk başta olmak diğer tarım ürünlerini e, İzmir'e getirip gemilerle Avrupa'ya taşımak içindir.
Evet.
Düşünün, ovanın şeyine bakın, haşmetine bakın.
Hadi bak. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Özetle yanlışım varsa düzeltin lütfen. Ee, herhangi bir olumsuzluğu özellikle tarımsal e, anlamda e, ya da e, su sorununu işte iklimlerdir, yağışlardır, küresel ısınmadır bunlara bağlamayın diyorsunuz en başta. Diyorsunuz ki tarım politikalarınızı düzenleyin ve suyu verimli kullanın, toprağı verimli kullanın. Eğer e, toprağınızı e, verimli kullanacağınız yöntemleri de geliştiremezseniz birileri gelir, o toprağı sizin adınıza kullanır.
Alır.
Siz o ne verdi ise onunla yetinmek zorunda kalırsınız.
Evet.
Ne gıdanın güvenliğini ne de güvencesini konuşabilirsiniz diyorsunuz benim anladığım kadarıyla e, özetle.
Evet. Aynen.
Hocam bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Lütfettiniz. Sağ olun, var olun bizlerle birlikte olduğunuz için. Evet e, kıymetli dostlar. Anlayabilene çok şey anlatmaya çalıştık. Bir televizyon programı matematiğin içerisinde bir saat boyunca on dört ana konuda ancak bu kadar konuşulabilirdi. Biz anahtar verdik, kapıyı açmak sizlere ait diyelim. Huzurlarınızdan saygıyla ayrılırken yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum efendim. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle neşeniz bol, ürününüz de bereketli olsun efendim. Kalın sağlıcakla.
Cevizin.